Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer arkadaşlar yanımda yeni bir konuk var arkadaşlar. Hu hu. Arkadaşlar yanımda
Merhaba.
gördüğünüz gibi biri var. Biraz oyunun sesini kısalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar yanımda kim var? Tahmin edemezsiniz çünkü yanımda Sütlaç var. Şimdi de kar oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Kar topu. Sütlaç neredesin?
Merhaba arkadaşlar. Ben mi neredeyim? Peki dur, ben de bilmiyorum nerede olduğumu.
Sütlaç, bu videonun şerefine kaç bin abone yapsınlar? Sütlaç.
Bilmem.
O zaman söylüyorum ki 60 şey
Aa, buradayım ben.
gördüm gördüm. 60 şey atsınlar yeter.
Rüzgar. Tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz zaten Rüzgar Baba Piro yazıyor. Ondan sonra Sütlaç falan yazıyor. Abi ben geldim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kasılmış. 11K. Adı Tantuni arkadaşlar. Sütlaç. Sütlaç.
Efendim.
Güzel, şey, hayat güzel mi? Beni yemez misin?
Ben yemeyeceğim seni.
Okey. Beni yeme, video çekiyorum bak. Ayıp olur, ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Arkadaşlar bana görüyorsunuz adını sen Sütlaç. LVBS. Arkadaşlar ama maalesef orayı kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü Discord'lar adlarımızı bulmayın. Yani. Abi şimdi şöyle kasılalım arkadaşlar. Şu 1000K'lığı bana verir misiniz? O 3030. Yiyeceğim seni. Yam yam penge. Hobidik. Hobidik arkadaşlar yedim. Sütlaç neredesin?
Şu şey çarpın oraya gel. Pro sunucuların oraya.
Tamam. Biraz konuş Sütlaç ya.
Ne konuşayım?
İşte konuş, abonelerimize konuş.
Lan! Yiyordum az kalsın seni.
Tamam, abonelerimizle konuş hadi.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Adam ya, tam adam. Arkadaşlar kız arkadaşım bu arada. Sütlaç. Arkadaşlar 1K kar geldi. 10K karım var. Abi saygılar. Şunu alabiliyordum, Robux'luymuş. Şöyle şunu yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videonun şerefine Allah aşkına bak o kadar kız arkadaşımı getirdim arkadaşlar buraya. Like ve abone olun ya. Bak arkadaşlar sizin için arkadaş getirdim. Bu arada arkadaşlar internetim kötü, o yüzden <laughs> donuyor olabilir. Gel lan gel. Hadi gel. Gel istiyorsan gel.
Ben 45K oldum.
Oha, kimi yedin sen?
Ama şimdi öleceğim galiba.
Seni korumaya geliyorum. Gel hadi gel.
Sen beni nasıl koruyacaksın?
Ben korurum.
Öldüm ben.
Hayır. Oo, 2x boyut gelmiş, hemen kullanalım. Nereden kullanıyoruz? Ha, gelmiş nerede? Sen hiçbir yere kaçaman aga. Ben seni yedim. Oo, aa, sen nasıl değiştirdin şeyi, kostümünü? He, buradanmış. 50k yapıp Türk bayrağını alamam tabii ki de. Maalesef. 10k yapıp ama bunu alacağım. Bak gelme gelme üstüme. Gelme kalbime. Dıt. Şöyle gidelim. Oo, birinci oldum. Bana şekil yapan var mı lan?
Şu anda ölmeseydim bu arada birinci bendim.
Artık benim. Bu ailenin kralı kimse benim lan. Arkadaşlar bu arada oyunun sesi güzel. İnşallah size de çok gelmiyordur. Bir tık daha kısayım.
Ben de üçüncüyüm.
İyi.
Evet sen üçüncüsün. Gel lan. <laughs> Gel gel sen gel. Gel gel. Şu 2K'lıyı sana sıkıştırayım mı?
Gerek yok.
İyi ben yiyeceğim o zaman. Nam nam geliyorum. Hadi hadi. Ne yapacaksın? Bana şekil mekil yapamazsın. Kostümüm de değişti. Yerim seni. Şöyle arkadaşlar gidelim. Ben güzel bir kartopu. Orada 2x veriyor tabi. Çakal.
Şu anda istesen beni yersin.
Evet. Ama arkadaşım olduğun için yemiyorum. Şu 21K'lıyı yemeye gidiyorum. Hadi. Bay bay. Ya kardeşim.
Aa, ikinci olmuşum.
İyi. Sen biraz önce adama öyle yaptın değil mi? Gördüm. Şimdi de bende.
Rüzgar, onu ben yiyeyim mi?
Oyundan çıktı adam. 2 saniye içinde hediye geliyormuş. Hemen alalım şöyle. Oh oh. Arkadaşlar çok sıkıcı olmasın diye videomuzu bitirelim. Tantuni gel. Gel Tarçın gel. Ha, sütlaç gel sütlaç. Gel video bitiriyoruz sütlaç. O zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim.
Şu an sana yetişmiş.
Ya. Yan yana dur. Arkadaşlar o zaman videomuz bitsin buradan.
Durdum.
Bak burada sütlaçımız var arkadaşlar. İkimizin de rengi aynı. O zaman arkadaşlar bu videonun şerefine kaç dakikasına sütlaç?
5.
5 like mı?
Evet.
İyi. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Pardon arkadaşlar.
Hoşça kalın, mutlulukla kalın.
Bay bay.